Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün yeni bir serimiz var. Nedir Kadir?
Yeni bir serimiz nedir? Çok güzel bir soru. Saklambaç.
Saklambaç. Ama nasıl saklambaç?
Evet.
Bizim Minecraft sunucunun haritasını kopyaladım. Game mode'a alıyoruz. Saklanan kişi ya da her ikimiz de game mode'a alıyoruz. Birbirimizi game mode'da arıyoruz. Herhangi bir yere saklanıyoruz. Birbirimizi bulmaya çalışıyoruz. Değil mi?
Aynen öyle.
Şimdi ilk Kadir, bura bizim yumma yerimiz. Kadir yumacak, ben saklanacağım.
Yuma, hadi saklan.
Hadi ben saklanmaya gidiyorum. Bu arada arkadaşlar bunun gibi daha fazla Minecraft videoları ve daha fazla seriler için, videolar için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Ne kadar çok destek, o kadar hızlı ve motive video.
Oğlum burada onarım ve büyü diye bir şey buldum. Onarım ve büyü kaldırmaymış. Ha, niye kaldırayım ki?
Şimdi bir dakika şunları tamam.
Dur. Hemen geliyorum.
Saklandım.
Aha, dur bir saniye geliyorum. Dur la. Ben burada eşyama isim vermeyi öğrendim. Saklandın mı?
Evet.
Ne tarafa yakınsın?
Eski eve.
Ha sıçtık, yine gitti bence suya girdi. Oğlum suyun ben suyun altını göremiyorum ki.
La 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 la.
Beni görebiliyor musun?
Hayır.
İsmim
Hayır.
şu anda.
Hayır.
Şu anda.
Hayır.
Oğlum eski evin neresindesin?
Eski evin oralardayım. Şu an ismini gördüm. Geri gittin.
Şu an
Hayır. Gözüküyor, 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 gözüküyor.
sıcak soğuk.
Soyuk. Şu telefonu sessiz alayım bir dakika. Soyuksun şu an kardeş.
Şu an
Soğuklaşıyorsun.
soğuklaşıyorum. Şu anda
Şu anda soğuklaşıyorsun.
oğlum oraya gidiyorsun soğuklaşıyorsun. Şu an
Şu an soğuklaşıyorsun. Hala soğuklaşıyorsun. Şu an adın silindi, kayboldun. <clears throat> Bu sefer beni bulamayacaksın ya sen.
dur bakayım. Şu anda <clears throat>
Ih! Ih! Şu an seni görüyorum. Adını da görüyorum, seni de görüyorum.
adımı da görüyor musun? Ben de görüyorum.
Evet. Ih! Ih!
Oğlum ağaçların içine mi girdin lan?
<laughs>
Ne oldu lan? Önden mi geçtin? Şu an ılık soğuk
Yanıyorsun.
yanıyor.
Yanıyorsun. Bir Sivaslı uğruna.
Suda mısın lan acaba?
Değilim. Aba! Aba!
Ne bağırıyorsun oğlum, Allah Allah.
<laughs> Kafayı yiyeceksin Kadir.
Dur şu an nasılım?
<laughs> Yanıyorsun.
Oğlum orada yanıyorum. Burada yanıyorum.
Her yerde. Ben şu an seni de görüyorum, adını da görüyorum.
Yakın mıyım uzağım mıyım sana?
Yakınsın oğlum. <laughs> Aa!
Allah Allah.
Aba!
Öyle buradan farklı bir yerde çıksın seni var ya.
<laughs>
Söbe. Git saklı şey yum.
Şu ağacı. Dur şu ağacı tekrardan eski haline getireyim. Gidiyorum. Gidiyorum, bekle. Yumdum.
Yumdun mu?
Hı hı.
İyi. De ben nereye saklansam ki acaba ya?
Ama benim saklandığım yer iyiydi şimdi kanka.
Güzeldi.
Saklandım.
Ne taraftasın?
Eski evin olduğu yer.
Eski evin olduğu yer. Adım gözüküyor mu?
Evet. Uzaklaşıyorsun. Yakınlaştın.
Şu an.
Sıcaksın.
Ne kadar sıcağım.
Gibi gibi.
Şuraya bir bakalım.
İsmin gitti. Geri geldi. İsmin gitti. Şu an var ya sıcacıksın sıcacık. <laughs>
Salak seni bu kadar kolay yerlere saklanıyor, ondan sonra uğraştırıyor kendiyle.
Ay.
Git yum kardeşim.
Ben gideyim yuyayım. Yemiyorum dırremen. Kızı kızı cidden. Hadi. Oğlum bu kitap benimle birlikte dönüyor la.
Saklandım.
Dur dur. İyiyim saklanmanı iyiyim. Oğlum bu kitap benimle birlikte dönüyor. Ben bununla sabaha kadar oynarım la.
Saklandım.
Tamam. Ne tarafa yakınsın?
Eski evin o taraflardayım.
Bu eski ev nasıl bir evmiş anasını satayım, hep bu taraflarda <laughs> saklanıyorsun.
Şu an adın gözüküyor.
Ilık soğuk sıcak.
Adın gözüküyor. Hafif ılıdın.
Şu an.
Soğuyorsun. Ilıdın. Ilıdın. Oo. Oo shit Julie. Oo shit Julie.
İneklerin altına bakıyorum lan. Orada mısın diye.
Aslında biz bu saklambaç modunu morph moduyla yapacaktık. Hayvanlara dönüşerek yapacaktık ama anlam veremediğim bir şekilde benim bilgisayarda açmıyor morph modunu. Ya Minecraft açılıyor ama herhangi bir haritaya ya da sunucuya giremiyorum. Bu arada deli gibi uzaklaştın Kadir.
Şu an.
Ilıdın. Soğuyorsun şu an. Şu anda da soğuyorsun.
Şu an.
Soğuksun. Abo! Abo!
Ilıdın şu an. Abo!
Ne bağırıyorsun lan? Abo abo diye.
Yanıyorsun, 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 yanıyorsun.
Ilık mıyım sıcak mıyım?
Yanıyorsun. Yo şu an soğudum, buz kestim.
Beni görebiliyor musun sen?
Adını görüyorum.
Beni göremiyorsun yani.
Ya.
O zaman sen bunların altından birine saklandın.
Yanıyorsun, yanıyor, yanıyor. Oğlum kazdığın yerleri geri kapat bak. İnekler pijleşmesin. Bak ses çıkarayım sana.
Dur.
Ses çıkardım bak.
Neyi ses çıkarttın lan?
Havaya fişek attım.
Oğlum sen buranın altındasın, bir yerdesin de.
<laughs> Ama şu an yo.
Sen mi kırıyorsun lan bir şeyleri?
Ben sabit duruyorum şu an. Bak ses çıkarıyorum yine.
Ha?
Bak yine ses çıkarıyorum.
Sen burada aşağıdasın. Ananı yiyeyim.
Bak kazdığın yerleri geri kapat. İnekleri pic etme.
<laughs> Havayı gündüz yapsana.
Yapayım dur. Tamam.
Hadi git.
Gidiyor gidiyor Saklandım ke.
Saklandın mı? <laughs> Benim saklanmam lazım ama.
Pardon. Yumdum ke. <laughs>
Dur Emmo. Dur. Bir yer bulayım da öyle saklanayım. Ben de saklanayım.
Saklandım.
Ne taraftasın?
Ne taraftayım biliyor musun? Irgat durağının olduğu yerdeyim.
Irgat durağının olduğu yerdesin. Şu an ırgat durağındayım. Adım görünüyor mu?
Adın mı? Bakıyorum. Yok kuzenim, gözükmüyor. Gözüktü. Seni de gördüm.
Beni de gördün. O zaman benim taktiğimi yaptın.
Ama kayboldun. Seni gördüm.
Ağaçların içine pustun. Benim taktiğimi yaptın. Bu ağaç temiz.
Uzaklaştın ama.
Uzaklaştım.
Uzaklaştın. Aşırı uzaklaştın.
Şu an.
Ilık, ılık, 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 ılık.
Şu an.
Ay. Bacım burada tek olması kötü oldu ya.
Evet, git saklan. Şey git.
Bir saklanayım, tam saklanıyorum.
Yok, git yok.
Oğlum buralar niye böyle la?
Nereler?
Buranın rengi farklı. Emo.
Nerenin ne?
Gel hele şuraya.
Ora şey orman ağacı bölümü.
Bura yemyeşil, burası sapsarı.
Evet.
Allah Allah.
Bura orman ağacı, bura normal yer.
<clears throat> Kardeş her yere saklanabiliyoruz değil mi?
Ya her yere dediğim biraz yakın çevre.
Tam yakın çevre her yer değil mi?
Evet.
Tamam, benim saklanacağım çok güzel bir yer var. Buldum ben.
Şimdi ben bir saklanayım.
Hadi.
Sen beni bulama da amına koyayım. Sen gör ben seni bir burada cinnet geçittireyim sen şimdi dur.
Ö, ö, ö.
Sen şimdi dur ben sana bir cinnet geçittireyim burada.
Ay.
Tamam. Saklandım.
Nereye yakınsın?
Yeni eve yakınım.
Yeni eve.
Evet.
Şu an görebiliyor musun beni?
Hayır.
İsmimi?
Şu an ismin gözüküyor.
Gözüküyor.
Evet.
Sıcak soğuk.
Bakayım. Soğuk. Daha da soğuyorsun.
Şu an. Şu an.
Daha da soğuyorsun.
Şu anda kuzenim.
Soğuk. Soğuyorsun. Şu an adım bile gözükmüyor.
Şu anda.
Soğuk.
Oğlum sen yeni eve yakınım dedin.
Evet.
<clears throat> Şu anda nasıl?
Soğuk. Şu an adım bile kayboldu. <laughs> Şu an gözüküyor.
Ilık mılık?
Soğuk. Şu an buz gibisin kanka. Adım bile kayboldu.
Şu anda ismim geldi mi?
Geldi. Sana bir ipucu bıraktım eğer görürsen.
Oğlum bak buralara saklandıysan görünmüyor anasını satayım.
<laughs>
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Boynuzların gözüküyor biliyor musun?
<laughs> Hadi yumdum.
Sen suyun altını nasıl görüyorsun?
Görmüyorum. Hadi.
Bende hiç gözükmüyor da aslında.
Hadi yumdum.
<clears throat>
Sektör ol geç saklan. <clears throat>
Yumdun mu? Saklandım.
Neredesin?
Ben bunu saymam birader.
<laughs>
Nereden gördün la buraya geçtiğimi?
Bildirim düştü.
Ha?
Bildirim düştü. Nether'a
Ha, bildirim mi düşüyor oradan geçince?
Nether'a geçtin. Yani yeni sunucu ya bu kanka. Nether'a geçince başarım aldın.
Hı.
Başarımı gördüm geldim.
Ha baş. Ha. <clears throat> Tamam yum geri.
Sen yok.
Ben bilmiyordum abi, bana söylemedin Allah Allah. Ben sana sordum her yere saklan.
Yok öyle bir şey.
Beni ilgilendirmiyor.
Tamam ben sana her yere saklanabiliyorsun dedim. Yanlış bir şey söylemedim.
Beni ilgilendirmiyor birader, gidiyorum.
<laughs> Yok git. Hadi hadi ağlama. Bir de gitmiş oraya direkt oraya durmuş. Hadi hadi gidiyorum. Hadi lan.
Efendim anne. Doldururum.
Doldururum, sıkıntı yok.
Kardeş hadi ağlama. Ağlayacak mı daha fazla?
Ben bilmem abi, yum.
La niye ağlıyor kardeş? Hadi siktir git saklan la.
Yum.
Sana tek atmazsam şerefsizim.
Yum lan.
Yumdum. Sana tek atacağım.
Yumdun mu?
Evet. Sana tek atacağım. Saklandın mı?
Saklandım kardeş.
Neredesin?
<clears throat> Eski evin o taraftayım.
O zaman denizdesin. Siktim şimdi seni. Gözüküyor muyum?
Yok.
Şu an.
İsmin gözüktü.
Yarrağım seni. Hadi şimdi siktir git saklan.
Saklanayım, tamam, ben gidiyorum saklanmaya.
Ya ağlama kardeş, hadi git yum, Allah Allah.
Oğlum kendi ağzında dedin hadi şimdi git saklan diye.
Ben yanlış söylüyorum. Ben yanlış söylüyorum. Hadi git.
Bir tane balık tutayım da gideyim la, dur.
Ya haydi git, haydi siktir git haydi.
Dur, dur şuradaki balığı bir tutayım. Bak şurada 3 tane balık var emmi. Bak gel. Hoppa! Aldım balığımı. Ne almışım balık? Öylesine balık.
Haydi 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 haydi.
Ya ben sikeyim, sürekli balığı vermiş. Yumdum birader.
<clears throat>
Şu isimlerimizde hiç gözükmese var ya çok güzel olacak da.
Shift'e basarsan gözükmez. Az gözükür.
Nasıl?
Shift'e basılı tuttuğun zaman az gözüküyor çömeldiğin zaman.
Oğlum sen bana niye bunu hep sonradan söylüyorsun?
<laughs> Saklandım.
Kavat. Geliyorum şu oyunumu bitireyim de.
Ne oyunu la?
Hoppa. Hah, bitti. Geliyorum. Ne taraftasın?
Mob spawner'ı sayılır. Irgat durağının o ortalarda bir yerlerde. Nether portalının oralarda olabilir.
Mob Stamper'ın ne la?
Mob
<laughs>
spawner'ı. Bizim XP spawner var ya güzel kardeşim. Gökdelen.
Ha, şu gökdelen. Gökdelen desene.
He.
Onunla şeyin arası mı dedin?
Onunla ırgat durağının aralarında bir yerlerde saklanıyorum.
Görebiliyor musun beni?
Hayır. Adın gözüküyor.
İsmim? Sıcak soğuk.
Soğuk.
Şu anda.
Soğudun.
Aleykümselam.
Ilığımsı soğumsusun.
Yok anne şimdi yemeyeceğim.
Soğuyun. Soğuyun. Ilığımsısın, ılığımsısım, sım sım sım. Yok.
Ne? Oğlum suyun altını zaten göremiyorum anasını satayım. Dursana abi.
Durdum. Ha, suyun altına meşale koymaya çalış da kafayı yiyeyim amına.
Meşale değil.
<clears throat> Oha oha.
Oğlum, neredesin lan?
<laughs>
Şu an ılık soğuk. Sen beni görebiliyor musun?
Hayır.
Şu an ılık soğuk. Şu anda. Ne oğlum?
İşte.
Şu an.
Ya şu an soğudun.
Oğlum bir şey diyeceğim. Buradan nasıl oksijen iniyor?
Şu an soğudun. Şu an soğudun. <clears throat> He, dur.
Şu an soğudum.
Game mode'a geçeyim tekrar. Ha.
Bak değiştirip değiştirip durma. Şu anda kuzenim
Sende iş yok.
yine kendini bir yere gömdü.
<laughs>
Buralarda mısın lan? İsmimi görebiliyor musun?
Evet.
Beni görebiliyor musun?
Hayır. Yere bal kabağı koyduğunu gördüm ama.
Yere bal kabağı koyduğunu gördün.
Evet, ışıklı bal kabağı.
Oğlum o zaman sen yukarıdasın.
Bilemem.
Şu an soğudun.
Nasıl soğudum abi? Tövbe tövbe.
Bayağı.
Ama yere bal kabağı koyduğumu gördün.
Evet. Yok şu an soğuksun kuzenim. Discord düştü yine ya. Tam çıldırıyor var ya, çıldırıyor çıldırıyor. Kafayı yiyor. Kafayı yiyor. İnternetim gitmiş benim. Geliyorum hemen. Şu interneti halledeyim. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aynı yerimde saklanıyorum kardeş.
Geldin mi?
Evet.
Aynı yerinde misin?
Evet. Ufak bir internet kesintisi yaşadım.
<laughs> Allah'ım.
Sabahtan beri burada oturdum izliyorum.
Oğlum buradan oraya ha şuraya koydum bal kabağı gözüküyor.
Evet.
Oğlum sen oraya nasıl ılık diyorsun lan?
Ilık ora. Ilık değil mi burası salak? Oğlum ben koyduğum balkabaklarının sadece iki tanesini gördüm. Bu eşek ne kadar koymuş.
Ben buraya bal kabağı diyorum. Hadi hadi yum da saklanayım.
<clears throat> Ay. Kütüphaneye yakınsan sana ışınlanayım la, hiç yüzemem la, hiç gidemem vallahi ya.
Yakınım.
Heh. Haydi yumdum.
Dur.
<clears throat> Bu da son olsun. Seni bulayım, ondan sonra videoyu bitirelim.
Tabii. Hemen kuzenim. Yumuyor mu?
Yumuyorum.
Saklandım.
Ne taraftasın?
Irgat Duran'ın olduğu taraf.
Aha ismini gördüm. Yaklaştın ılık ılık ılık. İsmin gitti. Oo yanıyor Emo. Şu an var ya cayır cayır gittin. Ya gelme çocuk.
Kadir, sana bir şey açıklamam gerekiyor kardeş.
Hı, hı.
Sana ufak bir kışkırtma tarzı bir video çekmek istedim.
He. Biliyorum oğlum bir şey yaptığını biliyorum da.
Aslında sen saklanmıyordun.
Ya.
Bak şimdi bana bak. Bak. Şu an görünmezim değil mi?
He.
Sen saklanırken ben sana yumdum deyip seni takip ediyordum böyle.
Sen var ya.
<laughs>
Tuna nerede anne? İçeride mi? Tamam.
Arkadaşlar, saklambaçımız da böyleydi.
Ay.
Bu bölüm birazcık Kadir'e şu gemi şeyinin şerefsizliğini yapmak istedim. Yine bir sonrakilerde daha düzgün bir şekilde oynarız. Çünkü Uğur da gelecek.
Tabii Uğur kardeşim gelsin ben sana o zaman göstereceğim ya.
Bir sonrakine tam teşkilat devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Açıklama kısmındaki diğer sosyal medya hesaplarımıza göz atabilirsiniz. Bizleri desteklemek için de kanala abone olup özellikle videoyu beğenmeyi unutmayalım. Ne kadar çok beğeni gelirse kanal o kadar fazla kişiye öneriliyor. Tekrardan teşekkür ediyoruz. Hadi Allah'a emanet.
Haydi Allah'a emanet.